Artı 5'te Sinan Gümüş skoru belirleyen golü kaydetti ve Fenerbahçe 33. maçını geride bırakarak 66. puanına ulaştı. Lider Beşiktaş 32 maç oynadı ve 70 puanla liderliğini devam ettiriyor. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki puan farkının arttığını da belirtelim izleyicilerimize ve artık Başakşehir maçını düşünmeye başlayacak Sarı Lacivertler. Yorumcularımızla birlikte bu mücadelelerin özet görüntülerini ekranlara getireceğiz. Pozisyonları değerlendireceğiz. İzleyicilerimizi mümkün olduğu kadar aydınlatmaya çalışacağız. Tüm pozisyonlar özetin içerisinde yer alacak mı bilmiyorum. Çünkü şöyle gösterirsem eğer bir sayfa tamamen dolu ve uzun zamandan beridir bu kadar aksiyonun bol olduğu bir mücadele herhalde çok fazla görmedik. 3 dakikalık özetin içerisine sığmayacak bazı pozisyonlarda olacaktır. Muhtemelen gol pozisyonları, aksiyonlar ama ne var ne yok hepsini değerlendireceğiz. Peki izleyicilerimiz de TRT Stadyum etiketinden bize ulaşabilirler. Twitter'da, Vole'de, Instagram'da mesajlarını yazabilirler. Bakalım yorumcularımızın manşeti akşamın maçı ile ilgili ne olacak? Ali Gültiken,
Fenerbahçe vazgeçmiyor.
Ayhan Akman, Tümer Metin.
Devam diyor.
Oyunu da var, skoru da var.
Evet. Öyle tahmin ediyorum ki ben söze şöyle başlayayım Tümer Metin. Emre Belezoğlu ilk takımın başına geldiğinde Fenerbahçe taraftarına bildikleri, istedikleri, arzu ettikleri Fenerbahçe'ye yakışan bir oyun oynatacağız. Bunu yapmaya çalışacağız demişti. Üçüncü maçı bu. Üçüncü maçta kadro dokunuşu, oyun dokunuşu hemen hemen her şeyi görebildiğimiz bir Fenerbahçe izledik diyebiliriz.
Hemen alt başlığında ışıltılardı. Onu da yorumun içine katayım istedim. Evet, Emre Belezoğlu'nun kafasında oynatmak istediği hem plan hem oyun anlayışı hem Fenerbahçe taraftarının istediği oyundan ışıltılar gördüğümüzü söyleyebiliriz. Hala eksikleri olduğunu kabul edelim. Hala onarılması gereken yerler olduğunu kabul edelim. Ama Fenerbahçe'nin geçmiş haftalara oranla oyununda bir tık yukarıda olduğunu ifade etmemiz lazım. İlk yarı beğendiğimi söyleyeyim Fenerbahçe'yi bütün itibariyle. İkinci yarıda oyuna göre, skora göre, duruma göre de reaksiyonlarının yerinde olduğunu söyleyeyim. Giren çıkanlar da bugün tercihler de doğruydu. Bu mevcut oyununun üstüne inşa edilebilecek bir oyun bu. Bugünkü oyun için konuşuyorum. Ama tercih santraforsuz oyun. Bugün kanattan devşirme Valencia ile başlıyor. Çok 8-10 numara oynayabilecek orta sahalarla. Yani normalde ikisini üçünü kullanıyordu. Hem Erol Hoca hem Emre Belezoğlu. Şimdi şöyle bir şey oldu. Sosa 8 oynar 10 oynar. İrfan Can 8 oynar 10 oynar. Ozan 8 oynar 10 meziyetleri olan Pelkas 8 oynar 10 oynar. Hepsini bir arada gördük.
Mert Hakan 8 oynar, 10 oynar ve bir santrafor, kenardan devşirme bir santrafor. Valencia'nın zaman zaman oyuna, gollerde olmasına rağmen santrafor sayına adapte olmakta zorlandığına şahit olduk. Oranın bir santrafor destekli tam da istediği oyun olabileceği kanaatindeyim Emre Belözoğlu'nun kafasındaki oyunun. Ama bu mevcut kadroyla çıkabilecek en iyi 11 ile çıkabilecek en iyi oyunla çıktığını da ifade edebilirim. Zorluk derecesi yüksek bir maç oynuyorsun. Hem kaybetmeye tahammülün yok hem de içeride seni geri koşturabilecek, sana tehdit unsurunu içinde barındıran, zaten oyun formasyonu o şekilde olmuş, bu şekilde buraları görmüş bir Gaziantepspor'a karşı. Kotarılmış bir maç olarak bakmak lazım buna. Çünkü 1-0 öndeyken 1-1, 1-1'e geldiğinizde oradan gösterilen reaksiyon da önemliydi. 3 haftada Emre Belözoğlu'nun dilinde bizlere ulaşan ifadelerden bir tanesi de duruma göre gösterilen reaksiyondu. Bu akşam takımdan onu da gördük.
Onu da gördük, evet.
İsyanı var, coşkusu var. Oyunu da kısmen onarılmış bir oyun. Fenerbahçe tamamdır bu akşam için.
17 şutu var Fenerbahçe'nin, 9 isabet. Gaziantep Futbol Kulübü'nün özellikle 2-1'den sonra 80, 84, 90 çok net çizgiden çevrilen topları var, pozisyonları var. Ama 2-1'e kadarki olan o süreç içerisinde Fenerbahçe farkı daha da arttırabilirdi. Yani maç bu kadar zor bir şekilde bitmeyebilirdi. İlk yarıdaki son derece önemli pozisyonlara karşılık, yani şöyle not aldım. Fenerbahçe golü attığında 10 şut 7 isabeti vardı. Topa sahip olma oranı %73'e %27 idi. Öyle tahmin ediyorum ki Sosa'nın, Ozan'ın, Mert'in, İrfan'ın, Pelkas'ın sahada olduğu bir Fenerbahçe'den de beklenti de bu yöndeydi zaten.
Aynen. Ben başlayayım o zaman. Şimdi zaten oyun başlangıç 11'i tamamen topa sahip olmaya yönelik bir orta saha. 4-6-0 hani hep konuşuruz. 4-6-0'da şunu da söyleyelim. 4-6-0 oynadığınız zaman bir tane en azından uçta bir forvet olur. Ama hakikaten Fenerbahçe genel hep bütün sezon boyu konuştuğumuz 4-6-0'ı Valencia'sı da ben santrafor olarak görmediğim için 4-6-0 klasik oynadı diyebiliriz. O yüzden de hep bol topa sahip olan solda Pelkas, sağda İrfan, hemen Valencia'nın arkası Mert, Ozan ve Sosa. Bu oyunculardan
Hatta zaman zaman Valencia sola, Pelkas içeri geldiği anlar oldu ilk yarıda.
evet oluyor çünkü o da hani klasik forvet olmadığını gösteriyor aslında, zaman zaman işte yer değişimleri de oluyor ama bu oyun bize %63 senin son söylediğin rakamdan tabii son dakikalarda son 10-15, aynen son 15 dakikalık bir bölüm bu.
2-1'den sonraki, evet 71'den sonra son 20 dakikalık bölüm.
%63'e %37 aslında normal beklediğimiz bu grubun da bu oyunu oynaması lazım zaten. Yani değişen, ilk defa değişik bir Fenerbahçe izlediğimi söyleyebilirim sezon boyunca. Belki Emre'yi bir iki maçta işte hani dokundu mu, bir şeyler değişti mi Fenerbahçe özelinde konuşurken bugün Emre Hoca başka bir formatta büründü, başka bir 11 seçti.
Ve değişik bir oyunda oynattı diyebiliriz. Bu bol topa sahip olan, önde baskı yapan, rakibine geri dönen topları hemen anında reaksiyon gösteren, hemen kaptırdığı yerde de baskı yapan bir Fenerbahçe'yi maçın ağırlıklı bir bölümünde seyrettik. Pozisyonda yeterince buldular. Kritik deneyebileceğimiz pozisyonlar da oldu. İşte verilen, iptal edilen gol, işte çizgiyi geçen top veya değil. Sonrasında Gaziantep'in son 10-15 dakikasında yakaladığı fırsatlar belki başka bir maçta seyredebilirdik ama özelinde, genelinde Fenerbahçe'nin üstün oynadığı bir maç ve el değdirildiğini gördüğümüz bir Fenerbahçe. Sezon başından beri aslında bir reaksiyon vermeyen, hep geride karşılamaya çalışan rakiplerini, önde baskı yapmayan bir Fenerbahçe'den bugün itibariyle daha reaksiyon veren, topu kaybettiği yerde baskı yapan bir Fenerbahçe ki Fenerbahçelilerin ben mutlu olduğunu düşünüyorum en azından bugünkü futbolu seyrettiğinde. Oyun skor olarak da 3 gollü Gaziantep gibi bir deplasmanda çok iyi oynayan bir takımdan 3 golle galip gelmeniz önemli bir başarı.
Son 5 maçta da 3 galibiyeti vardı. Yani bir çıkışa geçmişti Sapinto ile birlikte Gaziantep Futbol Kulübü.
Aynen öyle. Buradaki tabii ki genel olarak 4-6-0'dan bahsediyoruz. Ama bu tırnak içerisinde özel bir eleştiri de şu. Bu takım sezon başı Emre Belözoğlu'nun liderliğinde, sportif direktörlüğünde kurulmuş bir takım. Bu takım peki bu formatta mı kuruldu? Şimdi buraya dönüş neden bu anda gerçekleşti? Onları birazdan daha geniş bir şekilde anlatabiliriz.
Biraz mecburiyet gibi Samatta'nın performansı da belirleyici oldu. Hatta Ersin şunu söylediğini hatırlıyorum ben. Emre Belezoğlu Samatta'ya kötü de oynasan iyi de oynasan seni tercih edeceğim dediğini hatırlıyorum. Ama biraz belirleyici olduğu kanaatindeyim.
2 maç oynattı 11'de, onu tercih etti.
Yani belki formasyon da olabilir. Yani bu maça özel bir şey de olabilir. Gaziantep maçına özel bir şey de olabilir. Valencia tercihi. Ama topa sahip olan bir Fenerbahçe izlediğimizi söyleyelim. Ali abiye sözü bırakmadan özür dilerim Ali abi. Yine bolca hakem kararlarının konuşulduğu bir akşam olacak. Evet. Biraz uzak kalmak istiyoruz. Her ne kadar girmeyelim, önce tekniği taktiği bir takımları değerlendirelim istiyoruz. Yine konuşacağız tabii ki hakem kararlarında. Onlar.
Özetin içerisinde ne var ne yok onların hepsini değerlendireceğiz. 39'da Ayhan Akman'ın bahsetmiş olduğu pozisyon, Cilobeji'nin Salah'ı faul yaptığı gerekçesiyle Mete Kalkavan golde faul olduğunu belirtti ve bu yüzden gol geçerli değildi. İki ayrı noktada da kameralarımız, muhabir arkadaşlarımız orada bir açıklama geldiğinde detayları da sizlere aktaracağız tabii ki. Ali Gültiken'le devam edelim. Sizin notlarınızda öne çıkan unsurlar neler hocam?
Şimdi geçen hafta Fenerbahçe ile ilgili bundan sonra oyun değiştirmeli ve değişirse nasıl oynar konusunu burada kendi aramızda da konuşmuştuk. Hatta Mesut Özil geldiğinde nasıl bir Fenerbahçe oynar noktasında. Yani fikirlerimizin içerisinde şu bu akşam çıkan kadro Mert Hakan'ın yerine Mesut Özil'in olduğu bir kadroyla bu kadroyu ortak bir şekilde söylemiştik ve Fenerbahçe bu oyunda oynayabilir. Aslında bu da bir oyun tercihi. Burada önemli olan topa daha sahip olmak ki bu akşam olduğu gibi ve dönen toplarda özellikle bu akşamki yine olduğu gibi Antep gibi kontrayı çok iyi yapan, savunma arkasına çok iyi giden ve bütün oyun kurgusu sezon başından beri bunun üzerine kurulu olan bir ekibe karşı bunu düşünüp yapabilmek bir beceri işi. Ya bunları yapabileceğini ama bu tercihin arkasında en önemli olgunun bu geri koşuşlarda savunmanın öne doğru çıkıp ikinci toplarda çok yakın oynama mecburiyeti olduğunu söylemiştik. Bugün Fenerbahçe'nin bunları gerçekleştirdiğini ve başardığını söyleyelim. Önemli bir şey. Şimdi oyuncuların da ben çok istekli olduğunu gördüm.
Birkaç pozisyon hariç Ali abi, Serdar Diko eşleşmesinde birkaç pozisyon var.
Ya o da nazar boncuğu olsun Tümer'cim, doğru.
Tamam, peki.
Yani ama çok kolay değil. Bunu hiç yapamamış bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz sezon başından beri ve bu kadar çok toplu oynamayı seven, fiziki gücünden ziyade yaratıcılığı ön plana çıkmış oyuncularla bu baskıyı uzun süre devam ettirebilmek bir beceri işiydi.
Doğru.
Valencia tercihinde şöyle görüyorum. Şimdi 3 tane santrafor var. Üçü de kulübede oturuyor. Samatta, Cisse, Thiam. Bir de kanat oyuncusu var, Osayi. Şimdi bakıyorsun 3 santraforu tercih etmiyor. Kimi tercih ediyor? O bölgede Valencia'yı tercih ediyor. Valencia tam bir santrafor mu değil. Tam bir kanat oyuncusu mu? O da değil. Nasıl bir oyuncu? Gezerek oynayan bir oyuncu. Yani forvet dediğimiz tipte hareketli, tek bir mevkiye bağlı kalmadan oynamayı düşünen bir oyuncu. Şimdi ben bu özelliğinden dolayı tercih ettiğini düşünüyorum. Yani öbür türlü bu kadar çok topa sahip olan hareketli bir beşlinin önüne daha stabil, topu tutamayan ve attığınızda rakibin de kaparak tekrar size atak geliştireceği bir oyuncudan ziyade daha hareketli olabilen, o bölgeleri diğer oyuncularla kapatabilen ve en azından fizik gücü de olan ve sprinter bir oyuncuyu tercih etmesinin sebebinin biraz yan oyuncuların kabiliyetleriyle de orantı olduğunu düşünüyorum. Uyum sağladılar mı? Bence çok iyi uyum sağladılar. Yani Fenerbahçe'nin bugün santrafor bölgesinde eksik bir santraforu varmış gibi hiç hissetmedim ben oyun oynarken.
11. dakikada zaten boş kaleye atamadı neredeyse Valencia.
Atamadı. Aynen.
Yani Fenerbahçe maça etkili oyunuyla birlikte golle de başlayabilir.
Aynen. Ya o ve Valencia yani iyi oynadı mı? Evet, iyi oynadı. Kötü mü? Yani gol attı mı? Gol de attı. Taktik anlamda işe yaradı mı? Yaradı. Yani şimdi biz Fenerbahçe'yi bugün santraforsuz oynadı diyemeyiz o zaman. Yani baktığımızda
Malatya maçında da aslında güzel işler yapmıştı Enner Valencia. Yani takımın en etkili oyuncularından bir tanesiydi.
evet.
Hem pozisyona girmeye çalışan hem hazırlayan oyunculardan birisiydi Valencia.
Ya atletik gücü de yüksek. Aynen Ersin'im. Ya atletik gücü de yüksek bir oyuncu. Sprinter de bir oyuncu. Ve bugün öyle veya böyle zor bir takım Gaziantep takımını açması da kolay olan bir takım değil. İyi savunma yapan, yani genetik özelliğine de baktığımız zaman iyi kapanan bir takım. Çok fazla pozisyon vermeyeceğiz düşüncesiyle belki maça çıktılar ama umduklarından çok fazla pozisyon üretti Fenerbahçe. Tabii bunun en büyük sebebi bu yaratıcı oyuncuların biraz İrfan Can'ın bence Artık bir Fenerbahçe oyuncusu olduğunu bilip hissedip ya biraz da rahatlamış, o başta geldiği stresi atmasının verdiği bir rahatlıkla beraber oyun içerisinde etkili olmaya çalışan Pelkas keza aynı şekilde, Mert Hakan, ya bunlar hareketli, topla oynamayı seven, topla buluşmayı seven, yani oralarda topla süsleyip iş yapmak için ekstra işleri düşünen oyuncular yan yana gelince de bir şey çıkarttılar ortaya. Yani baktığımız zaman işin bütününde belki ilk yarıda çok pozisyon zenginliği yok ama bunu da şöyle görmek lazım. Yani boksta olur ya, rakibin çok güçlüdür, sıkıştırırsın, vurursun, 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 düşüremezsin ama bir 8. 10. rounddan sonra artık onun da bitkinliği başlar. Onu da belli bir şekilde hırpalarsın. Yani Fenerbahçe bugün biraz işi öyle yaptı. Yani oynadı, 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 oynadı. Rakibinde belki ilk yarıda çok fazla pozisyon bulamadı ama yani ikinci yarıda ben bu renkli Fenerbahçe'yi, yani oyun rengi olarak ve pozisyon zenginliği olarak iyi işler yaptığını düşünüyorum. Ama reaksiyonlu bir bölümü var Gaziantep'in. Özellikle 2-1'den, yani 1-1'den,
80-90 arası olan bölüm, 10 dakikalık bölüm.
yani sen girişte de altını çizdin. Yani o bölümde hakikaten çok etkili oldular. Biraz yani savunmayı oturtmakta, ikinci topları almakta zorlandılar.
Ben şunu bir ekleyebilir miyim mesela o son 20 dakikalık bölümde belki. Şimdi genelde kontraya oynayan, iyi oynayan bir takım Gaziantepspor. Yani topu basit kayıplarda, hele oyunu açılmış rakiplere karşı çok çabuk 1-2'de hemen arkaya atılabilecek oyuncuları var. Koşabilecek Diko gibi, Kenan gibi.
11'de yakaladıkları pozisyon gibi.
Genel
Maxim
Diko ile beraber
tabii
gibi,
çıktıkları.
Maxim gibi, hatta Mirallas gibi zaman zaman o da depar atabiliyor ve topları atabiliyorlar.
Miras gibi.
Önlerine de atabiliyorlar. Yani genel bir kontratak takımı hep bahsettiğimiz. Belki de bu tercih bu kadar bol orta sahalı ve topu az